Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel bir lif çalışması yapacağız. Yine şöyle 3 rengim var. 2 numarada tığım var. İp rengi isteğinize bağlı. İsterseniz tek renkten, isterseniz çok daha fazla renkten de yapabilirsiniz. Elinizde kalan iplerle. Ben böyle 3 renk tercih ettim. Hemen bir tanesini alıp başlayacağım. Tığım dediğim gibi 2 numara. Yeni başlayan arkadaşlar için 2 numara ile 8 numara arasında tığ kullanabilirsiniz. Onu belirtelim hemen. İlla ki 2 numara olması gerekli diye bir şey yok. Örgünüze göre, yapacağınız modele göre tığ numarası seçebilirsiniz. Rahat örmenizdir önemli olan. Şöyle kameramı yaklaştırdım. Hemen başlayalım. İlk ilmeği attım. Bir gevşek zincir, bir tane de şöyle sıkı zincir çekiyorum. Hemen sıkıladım. İlmeğimi uzattım. İlk attığım zincirin içinden fıstıklarımı çıkarıyorum. 2 3 3 4 5 kere sarabilirsiniz. Ben bu çalışmamda 5 defa saracağım. Şu şekilde 5 kere sardım. Topladım. Sabitledim. Bir zincir çektim. İlk fıstığımı oluşturmuş oldum böylelikle. Tekrar uzattım ilmeğimi. 1 2 3 4 5 defa sardıktan sonra bütün hepsini toplayıp şu şekilde sabitledim. Fıstığımı oluşturdum. Zincirimi çektim. Tepesine bir tane daha. Bu şekilde üst üste fıstıklarımızı yapalım. İstediğiniz genişliğe göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha küçüğünü, biraz daha büyüğünü yapabilirsiniz. Bu şekilde birkaç fıstık daha yapıp hemen geliyorum. 7 tane fıstığımı yaptım. Şimdi 8.'yi yapıyorum yine tepesine. Bunu toplamıyorum. İpimi aldım. Burada tutuyorum. Bir önceki, iki önceki şöyle göstereceğim. Fıstığı sardığım yer, bir önceki bağlantı, ondan bir önceki bağlantı, hemen şuraya batıyorum. İkinci fıstığı buraya sarıyorum. Topladım. Sabitledim. Bir zincirimi çektim. Buraya bir fıstık. İpimi aldım. Bir sonraki bağlantı noktasına bir fıstık. Bu iki fıstığı birlikte topladım ve sabitledim. Bir zincirle sıkıladım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidelim.
Şöyle en son kısma geldim. Burada iki zincir çekip ipimi keseceğim. Diğer rengimi alacağım hemen. Dilerseniz çevirip aynı renkte de devam edebilirsiniz. Şuradan geçirdim ipimi, sabitledim. Bir fıstık sarıyorum. 4 sardım, kapattım. Bu dolgunluğuna göre sarma sayılarınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İpten ipe fark ediyor çünkü. İlk fıstığın tepesine bir fıstık doldurdum. İpimi aldım. İlk fıstığın tam dibine iniyorum. Dibine battım. Bir fıstık daha sardım. İkinci. İpimi aldım. Tekrar bir sonraki bağlantıya tekrar battım. 3 tane fıstık şu anda tığımda. Üçünü birden topladım ve sabitledim. Bir zincir çektim. Uzattım. Bir fıstık buraya. İpimi aldım. Hemen dibine. Bakın şuraya. Kremle yeşilin birleştiği yere. Tekrar ipimi aldım. Bir sonraki bağlantıya. Yine 3 tane fıstık sarıyorum. Bu üçünü birlikte topladım. Sabitledim ve bir zincir çektim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonuna kadar. Dibine indim. Toplayıp sabitledim. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıranın sonuna geldiğimde yine buraya iki zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi tekrar krem rengi ipimi alacağım. Krem rengi ipimle bir alttaki sırada kullandığım teknikle, kutu tekniğiyle bir sıra yapacağım. Buraya yine şuradan sabitledim.
Her sırada ip kırdığım için çevirmedim arkadaşlar. Ama tek renk yapacak olursanız çevirerek örebilirsiniz. Hani çevire çevire devam edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben dediğim gibi ipi kırdığım için aynı baştan başlamak istedim sürekli. Buraya bir fıstık yaptım. Tepesine bir fıstık. İpimi aldım. Bir sonraki bağlantıya bakın. Alttaki yıldız tekniğinde ilk fıstıktan sonra şu tepeye yaptığımız dibine batıp sonra buraya batıyorduk. Kutu tekniğinde ise bu fıstıktan sonra direkt bir sonraki bağlantıya geçiyoruz dibine batmadan. Bu da iki teknik arasındaki fark. Şu şekilde ikisini birlikte topladım. Bakın 4 sardıklarım hemen belli oldu. Ben onları bir beşer sarayım hemen. Konuşurken fark etmeden el alışkanlığıyla 4 sardım. Çok zayıf düştü. İpim ince çünkü krem rengi bayağı ince. Bu şekilde iki tane iki tane toplayarak bu sırayı tamamlayalım. Şöyle iki fıstık, ikisini birlikte toplayıp kapattım. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi diğer rengimi aldım. Yine şuradaki ilk fıstığın tepesinden sabitleyeceğim. Ve şuradaki açık yeşille yaptığım sıranın aynısını yapacağım. Şurada da zincir çekmeyeyim diyorum her defasında ilk sabitlediğimde. Ama psikolojik olarak sanki zincir çekmediğimde açılacakmış gibi geliyor. Ve illaki çekiyorum o zinciri fark etmeden de olsa. İlk fıstığı şuraya doldurdum. İlk fıstığın tepesine birinci açık fıstığımı, hemen dibine ikinci açık fıstığımı, bir sonraki noktaya da bağlantı noktasına üçüncü açık fıstığımı dolduruyorum ve bu üç fıstığı birlikte topluyorum şeklinde bu sırayı da tamamlayacağım. Bu sıra bittikten sonra tekrar şu noktadan krem rengi ipimi takacağım. Kremle kutu tekniği geçeceğim. Üzerine diğer rengimi alıp yine yıldız tekniğiyle bir sıra daha geçeceğim. Dikdörtgen bir parça oluşacak şekilde sırayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle ölçerek yapabilirsiniz. Kullanacak kişi sizseniz istediğimiz boyuta ulaşana kadar bu şekilde devam edelim. Evet, şu boyuta geldik. 1, 2, 3, 4 renkli krem, 3 renkte renkli sıra yaptım ben. Toplamda 7 sıra. Renk dizilimi açısından da hani bu şekilde yeterli diye düşündüm. Boyut olarak da yeterli zaten. Şimdi herhangi bir köşeden şöyle tığımı geçirip Yeşil ipimi aldım, koyu olanı. Kullandığınız ipin durumuna göre, zevkinize göre değişebilir bu. 3 defa sarıyorum. Şu şekilde topladım. Bir yan tarafa geçiş yapıp sabitliyorum. Bir zincirle sıkıladım, burayı uzattım. Tekrar aynı noktaya 1, 2, 3 defa sarıyorum. İpiniz ince ise 4 de sarabilirsiniz. Benim bu ipim bayağı dolgun. Şu şekilde aldıktan sonra bir sonraki bağlantı noktasına geçip birlikte toplayıp bir zincirle sabitliyorum. Tekrar uzattım. Birlikte topladım. 2 ilmek tığımın üzerindeyken bir tane daha ilmek alıp buraya sabitledim. 3 ilmeği birlikte toplayarak. Şimdi bu şekilde bütün kenarını dolanacağım. Kenar kısmını da tamamlayıp geldim. Köşelerde ekstra bir detay yapmadım. Hep aynı şekilde birer tane fıstıkla, yani ekstra bir batış yapmadım. Şimdi şöyle yine yeşil ipimle devam edeceğim. Ortadaki şeridimin tam, çünkü orası orta kısmı, şöyle 1, 2, 3 burada kalıyor. 1, 2, 3 burada kalıyor fıstık. Ortadaki tek fıstığın hemen sağ tarafından ipimi sabitleyeceğim. Bu noktadan hemen bir fıstık yapıyorum. Alt ipini de aldım araya ama olsun. Onu sonra keser temizleriz. Fıstığı toplayıp kapattım. Şu geriye çevrilip düzgün durabilecek şekilde tepesine bir fıstık yapıp sabitledim. Kapattım. Tepesine bir fıstık daha. Bu şekilde karşı tarafa geçene kadar üst üste fıstık yapacağız. Şunu da yapayım, bir ölçelim. Fıstık sayısı değişebilir yaptığınız fıstığın uzunluğuna göre. Örgünün uzunluğuna göre aynı şekilde. Şöyle uzattığımda şu noktaya sabitleyebileceğim rahatlıkta olmalı.
Şöyle tekrar bakıyorum hemen. Şu sayı yeterli, çok da gevşek olmasın arkadaşlar. Çünkü şu şekilde kullanılacak ve zamanla bir miktar açıyor. Tam ucu ucuna yapın, onun için uzun yapmayın. Şurada şu hale geri getirdim fıstığımı, kapatmadım. Topladım sadece. Başladığım noktanın karşı kısmına batış yapıyorum ve buraya şöyle sabitledim. Gerekirse tekrar şöyle ilmeğin arasından geçip bir kez daha sabitleyelim. Sağlam olsun. 1, 2. 2, 3, şöyle fıstığın boyunca kasmayacak şekilde 3 tane yeterli. Zincir çektim. Bu tarafa geçtim. Şöyle çeviriyorum hemen. Aynı şekilde biraz önce yaptığım gibi bir fıstık buraya sarıp 3, 4. Israrla ipimin katı açıldı yine. Şöyle toplayıp sabitlemiyoruz. Çok pardon. Hemen geri açtım. 4 taneyi sardım. İpimi aldım. Çevirdim şöyle buradaki ilk fıstığımızı bir düzeltelim ne şekilde düzgünse şöyle. Şuradan batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum hemen. 2, 3, 4 sardım. Bu iki fıstığı birlikte sabitledim. Topladım yani. Şimdi yine buraya bir fıstık bulunduğum noktaya, bir sonraki bağlantı noktasına bir fıstık. Kutu tekniğini buraya uyguluyoruz. 2 2 toplayarak karşı tarafa kadar gidelim. Şöyle uç kısma kadar geldim. En son bağlantı noktasına battım. Şuradan sabitlediğimiz yer burası, kenar kısmı. İki fıstığı kapatmadan en son şu kısma batıyorum. Fıstığımı buraya yapıp bu üç fıstığı birlikte topladım ve kapattım. 2 zincir çekelim, ipimizi keselim. Güzelce sıkıladıktan sonra hemen şöyle arka kısımdan ipimi çekip sabitleyeyim.
Dibinden kestim. Şimdi şöyle düzeltip bakalım kullanacak duruma geldi. Gerçekten o kadar kullanışlı, o kadar rahat edeceğiniz bir lif modeli ki hem bebeklerde dediğim gibi bebek yıkarken hemen böyle pratik bir şekilde elinize takıp kolayca yıkayabileceğiniz, hatta küçük bebeklerde şöyle yıkarken hani destek maksatlı kafasının altına koyup kullanabileceğiniz, ayrıca kendiniz için de yüz yıkarken, bu yüz temizleme jellerini kullanırken, işte yüz bakımı yaparken yüz lifi olarak da kullanabileceğiniz çok güzel bir lif modeli, çok kullanışlı bir lif modeli. İnşallah anlatım işinize yarar bir şekilde olmuştur. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Hem böyle bebek çeyizlerine yapıp hediyelik götürebilirsiniz. Hediye olarak da gerçekten çok güzel. Hem de yapıp kullanmalık her alanda gayet güzel bir lif modeli. Yani bunu hiç düşünmemiştim. O şekilde de kullanmamıştım ama şu anda aklıma geldi. Banyoda, lavaboda bu şekilde lavabo yıkarken de gayet kullanışlı olabilecek. Hani ayrıyeten farklı iplerle de yapıp bu sert lif ipleri var ya, onlarla da çalışılıp lavabo yıkarken de kullanılabilecek gayet kullanışlı bir model oldu arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone ol yazısını tıklayıp bildirimleri de açarsanız her video yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Abone olup yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Bu benim için gerçekten çok önemli. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.